Estağfurullah.
Benim adım şöyle.
Ve Allah Celle istiyoruz. Allah'ım ne olur bizi affet. Zaman hayırların içinde bulundur. Yapamıyorum, sen bana yardım et. Nasıl razı olacaksan o şekilde yaşat deyiverseniz
İbrahim Aleyhisselam
yavaş yavaş sizin o sandalınız, geminiz doğru ana karaya,
sevaplarını
en güzel sahillere gidecek.
İyilikten yana ne varsa
Bakın siz zannediyorsunuz şu kadar bir dua ezberleyeceğim, şu kadar bir hatmetmeyeyim, öyle bir şey değil arkadaşlar. Allah Celle seviyor. O size onların hepsini bal yer gibi seveceksiniz. Şimdi biz çiçek nasıl besliyoruz? Bana demiş ki kuşları ve çiçekleri sevecek. İşim gücüm bakmıyorlar çiçeklere, gene çiçek alıyorum. Anlamıyorlar. Hiç kuştan anlamıyor. Hiç durmadan bunu alıyorum. Bunu seviyorum. Başka bir şey sevmiyorum. Bunu nasıl vermiş bana? İşte size de Allah Celle Celaluhu kendi yolunda bulmayı böyle o kadar size sevdirir ki. İnsanlar çok büyük bir aşk yaşıyorlar. Çok güzel bir sevgi yaşıyorlar. Allah Celle Celaluhu hepinize nasip etsin kardeşlerim. Çok çok estağfurullah, çok çok la ilahe illallah. <clears throat> Çok çok dediğin bak estağfurullah, estağfurullah Allah'ım, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Bu kadar. Söyleyiverin estağfurullah. Söyleyebildiğiniz kadar söyleyin, 100 tane söyleyemiyorsanız. Ya sonra söylerim, yapamıyorum, bir gün yapacağım. Hayır, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. 2-3 kere söyle.
Biz de sevdik.
Amin kardeşlerim. Hepimize yardım etsin Allah Celle Celaluhu. Ondan sonra da la ilahe illallah.
Herkese
Her la ilahe illallah Muhammed Resulullah içinize atılmış bir tohum gün gelecek, yeşerecek ve sizi kurtaracak.
başka yalnız
Böyle bir fasulye dikiyorsanız böyle hemen çıkıyor.
kim varsa
Onun gibi hemen çıkacak. Ekilen içinize her la ilahe illallah çıkacak ve sizi kurtaracak. Allah Celle götürecek. İyiye götürecek.
Nazlı bir insan.
Tamam kardeşlerim. Yapamadığınızın sebebi bu yani. Ben kardeşlerimle öyle bir olmak istiyorum. Elimi kaldırdığında, indirdiğinde her şey olmalı yani. Hadi şimdi dediğinde şimdi. Bir güzel bir sevgi yaşayacağız birlikte. Allah Celle Celaluhu yolunda bulunacağız birlikte. Haris Tim, Haris Tim, Haris Tim, buyur. Ateş, ateş. Hadi estağfurullah, estağfurullah. La ilahe illallah. Tamam, hep beraber. Birlikte Allah Celle Celaluhu'dan isteyeceğiz. O, tamam. Hiçbir kardeşimizi ayırt etmeyeceğiz. Dinine, ırkına, hiçbir şeyine göre herkese La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen herkesi seveceğiz. Olmayanlara da merhamet göstereceğiz. Allah Celle Celaluhu'dan dua edeceğiz ve iyilerin arasında bulunması için Allah ona merhamet etsin ve rızası dahilinde etsin yani. Müslüman olmayanla Allah Celle Celaluhu merhamet etsin. Onları da rızasına bulundursun. Razı olduğu kullar.